Hepinize merhaba gençler gençler. Bugün sizlerle beraber Piggy Book üç geldi ve Piggy Book üç oynayacağız arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz, Piggy Book üç. Mikrofona çarptım. Evet, şöyle görüyorsunuz Piggy Book üç sahte değil, Miniton tarafından yapıldı. Bakın şurada kitaplar kitaplar gözüküyor, her şey aynı. Ee, bunlar böyle renk körü modu falan, zor moda gerek yok. Şöyle her şey aynı. Kostümler burada görüyorsunuz. Book üç kostümleri burada. Sayfalar Book üç sayfaları burada görebiliyorsunuz. Tabii ki de ben Book biri tamamladım. Tamamladım değil mi lan ben, ben, ben hemen şöyle bakayım. Ee, tabii ben Piggy videosu, sen ne, niye Piggy videosu çekiyorsun diyorsanız, Roblox'a niye giriyorsun diyorsanız, çünkü arkadaşlar herkes böyle çekiyordu videolarımı, yani Roblox YouTuber'ları Roblox çekiyordu. Ben de dedim ki ulan ben de, ben niye çekmiyorum? Zaten onlar yüz bin iki yüz bin abone, ben burada üç bin aboneyim, bana bir şey demezler diye düşündüm. O anlamda çekiyorum yani, kapalı yani Roblox, şimdi bir şey demesinler. Okuldan da yani okuldan da dediler ki Roblox videoları falan çektiler. Ben de o yüzden başlıyorum yani, bu video izlenirse ve like de atılırsa bu videoya atıyorum kaç like gelsin yani, bir düşünmedim değil, yedi like gelsin hadi. yedi like gelirse Book birin videosunu falan çekeceğim. Book birdeki bütün hikayeleri falan, yani geldi başkan yapmıştı ya bir tane. Onun gibi bütün hikayeleri falan geçeceğiz. Bütün haritaları tamamlayacağız. Hikayeleri falan yapacağız. Neyse, çok uzatmadan oyun diyelim. Ee, abicim doğru, ben şurada oyunun bitmesini beklesek çok mantıklı olur. Şöyle görüyorsunuz, e, Home adında bir şey ve burada kitaplar kitaplar falan var. O, e, bu arada çoklu oyunculuğa girdik, tekli oyuncuya da girebiliriz. Böyle başlıyoruz. Piggy bildiğiniz gibi normalde bizi bizi kovalıyor ama Book üç öyle yapılmamış. Ve inşallah bir Nisan şakası değildir. Çünkü bir Nisan'da yayınlandı bu Book üç. bir Nisan'a göre çok fazla uğraşılmış bir şey bence. Yani Piggy yok. Belki o anlamda bir Nisan olabilir ve üç dakika süre veriliyor size. dört dakika da olabilir. Amacınız evdeki eşyaları, işleri bitirmek. Burada bulaşık, bulaşıkları yıkıyorsunuz. Burada çamaşırları şey yapıyorsunuz. Burada alarm geldi zaten çıkardım diye. Burada da tuvaletinizi falan yapıyorsunuz herhalde. Burada bir şeyler bakıyorsunuz. Bilgisayarınızı açıyorsunuz. Bunların hepsini tamamladıktan sonra. Yani böyle bir şey ben oynadım daha önce. İlk defa oy-, oynadığım videosu normalde çekerdim. Yani ilk defa böyle sizin de ilk tepkinizi falan. Bu ne lan? Aa, tamam. Bu ne? Ben bunları nereye koyacağım abi? Lan abicim yanlışlıkla bir tuşa bastım. Neyse. Ee, ben bunları herhalde buraya koyacağım. Ee, öyle düşünüyorum. Yok. Takip ediyoruz adamı.
Ha böyle tamam. Ee, tamam öğrendim, bir dakika. Ben çok bilmiyorum. Böyle görüyorsunuz her şey şöyle inşa modu falan. Böyle oyuna basıyorsunuz aynı şey. Chapter biri seçiyoruz. Chapter iki falan gelmedi. Yani bu videoya yedi like gelirse Chapter iki, Chapter üç falan diye devam da edebiliriz. Bunun, bunların böyle serisini yapabiliriz. Çünkü Piggy benim için özel bir oyun. Yani Roblox'ta ilk Roblox'ta ilk başladığım, ilk oynadığım oyun kendisi. Ve bu arada burada Piggy yok. Yani çok konuşamadık. Piggy yok burada. Neden bilmiyorum yani, çünkü küçük bir yer zaten, burada Piggy kovalasa direkt öldük hepimiz. Böyle nasıl oluyor diyorsanız Home'a direkt seçiyor, direkt başlıyor. Chapter bir Home direkt seçiliyor ve direkt başlıyor yani. Normalde burada player bot falan seçilmesi gerekiyordu. İnşallah bir Nisan şakası değil çünkü herkesin beklediği bir şeydi bu. Hemen başlıyoruz. Şuradan abi aldılar. Aman Allah'ım, vergilerimi ödemeyi unuttum. Ve bugün ödemem gerekiyor. Keşke bilgisayarımız şifresini hatırlayabilseydim. Bur bura açık kalsın. Ben şunu alıyorum. B. Abicim şunu bir durdur ya. Dur ya. İki saattir dın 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 diye. Ben bunu nereye koyacağım? Nereye koyacağım abicim ben bunu? Şuraya mı? Bilgisayara. Değil. Buraya şey için gerekiyor. Buraya tahta gerekiyor. Böyle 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 böyle. Buraya bir şey gerekmiyor. Abicim ben bunu nereye koyacağım? Alo. Buraya bir yere mi koyacağım acaba? Buraya da şey gerekiyor. Alalım. Bunu alalım. Tamam. Bunu böyle koyalım. Tamam. Böyle startlayalım. Böyle bir oyun bu arada arkadaşlar. Yani bu arada abone olmayı da unutmazsanız, like atıp abone olmayı unutmazsanız çok güzel olur. Şöyle yıkayalım bunu da. Evde eşyalı iş yapıyoruz bu, bu arada. Yani gördüğünüz kadarıyla zaten. Bunları da alalım. Bunları da alalım. Burada yıkayalım. üç dakika veriyor zaten size. iki dakika kaldı. Güzel bir oyun bu arada. Ben bunu tek de oynayabilirim. Abici bırakırsanız açayım bir. La Allah belanı vermeye. Aç. Al. Tamam. Şimdi ben bunları asmaya götürüyorum. Asamıyor muyum? Neden? Ben bunları niye asamıyorum? E beni çağırıyor adam herhalde. Geliyorum. Kurutmaya mı vereceğiz ekstra onu? He, tamam. Abicim bu ne? Kurutmaya veriyoruz ekstra. Saçma. Yani kurusun işte oğlum. As bir yere kurusun. Şimdi bu araya elektrik koymuşlar. Ben burada ilk başta oyun başında demiştim nereye koyacağım falan diye. Bunun da hazır olmasını bekliyoruz. Bu adam yapsın. Bu adam çünkü oyunu biliyor. Ve burada da şöyle Zizi falan, Pony, Zizi, Mimi falan bunlar var. Ve biz Book ikiden sonra başlıyoruz. Ee, ve bu arada Book ikinin hikayesini çok bilmiyorum. Chapter beşten altıdan falan sonra bıraktım ben.
Roblox direkt bıraktım aslında ben. Sonra kapandı zaten. Yani pardon, bu ikinin hikayesi bittikten sonra zordu yani, hikayesini doğru söyleyeyim, hikayesi zordu. Yani haritalar falan geçmek. Oh, şifremi şimdi hatırladım. Giriş yapsam iyi olur. Tamam, her şey buldum. Login yapıyoruz. Buraya gidiyoruz. Bilgisayarı açıyoruz.
Five minutes later.
Login. Hadi bakalım. on yirmi saniye falan kaldı. Hadi on beş saniye kaldı. Abi hadi hızlı, on saniye kaldı. Oyun yapamayacağız. Yaptın mı? Hadi. Bitti, tamam. Ve şöyle ve ben bu arada bunları çevireyim. Altyazılar falan. Güzel olur. Geldi başkan gibi yapayım. Aga be, geldi başkan da bıraktı değil mi? Bu ne? Aga be bunlar. Ne oldu acaba bunlara? Hikayesinin devamını getireceğiz demişti Miniton. Yani oyun yapımcısı. Hey, beni bir yere götürmen gerekiyor. Evet, riskleri biliyorum. Fiyatı belirtmeniz yeterli. Aha, sahildeyiz. Oğlum burada ne zamanlardır insan var? Normalde hep hayvanlar olurdu, bu sefer insanlar var. Bundan emin misin? Eğer bir öğrenirse ciddi bir sorunla karşılaşabiliriz. Ben de işimi kaybedeceğim. Biliyorum. Yapmam gereken şeyi yapıyorum. Tamam tamam. Gitmeye hazır mısın? Evet, hadi yapalım bunu. Sen bir çılgınsın. Bunu biliyorsun değil mi? Böyle miydi? Büyük ihtimal Chapter iki şey olacak. Ee, bu arada şöyle bir şey de vardı. Chapter iki büyük ihtimal şey olacak. Pickle diye bir şey gelmiş bu arada. Bunu... What the... What? Abici korktu. <laughs> Jumpscare gelse daha çok korkardım. <laughs> Bu da şeymiş. Aa, bir Nisan şeyi buymuş. Neyse. Ben ne diyordum ya? Chapter iki gelirse çok farklı olur.
Biz ne oldu? Böyle böyle bitireceğiz herhalde. kırk kere bitireceğiz bunu. Yani şey diyordum, Chapter iki büyük ihtimal gemide geçecek. Yani ya da tekneyle bir yere gidiyoruz, orada geçecek. Abicim bir çekilirseniz ben bir şurayı sileyim. Tamam. Başka bir yer kaldı mı? Kalmadı büyük ihtimal. Bu ne oğlum, bu Goku mu lan? Yani sırf Talha'dan dolayı biliyorum bunların hepsini ya. Talha bilmiyorsanız benim kardeşim Talha. Ee, şimdi. Ne oğlum sen niye karanlık bir karaktersin? Tamam, bence bitti her şey. Bunu da yapacağız. Ondan sonra şuraya kurutmaya göndereceğiz. Ondan sonra buradan tekrar şifreyi müfreyi yazar yazar biteceğiz. Piggy olmaması çok garip olmuş. Bizi kovalayan bir canavarın falan olmaması çok garip olmuş. Şöyle F'e de basıyorum. Yani tarama şeyi bakın gözükmüyor. Miniton güzel yapmış bu oyunu. Miniton oyunun yapımcısı bu arada. Piggy'nin yapımcısı. Ee, biz o zaman böyle videoyu bitirebiliriz. Yani on dakika olmuş. Yani ben bunu biraz kısaltabilirim ve uzatabilirim. Bu bilmiyorum onu. Duruma göre bakacağız. Yani çok garip olmuş ve bu arada bu videoya yedi, beş like gelirse Chapter iki geldiğinde Chapter ikinin videosunu çekeceğim. yedi like gelirse de Book birin bütün hikayesini falan çekeceğim. Yani çevirme şeyi var ya, böyle çeviriyorsun. Onu yapacağım. Ve burada niye kırmızı şey koydunuz? Yani Piggy yok ki zaten. Niye buraya koyuyorsunuz böyle bir şey? Ayıp değil mi lan? De, yok. Pasaportu girene kadar bitti zaten, oyun bitti. Tamam. Yani böyle sayfalar falan, bunları da tamamlarız. Bunları tamamlayınca ne veriyor bilmiyorum. Daha şu anlık book bir, book iki daha gel, chapter bir pardon, book bir ne? Chapter iki gelmedi daha. Neyse, çok uzattık herhalde bu videoyu. Şöyle tekrardan bu kostüm ekstra buraya gelmemiş, tamam. Ee, book üç yani kostümler gelmiş ama yani kostümler öyle şey garip. Yok yani kostümler yok. Garip dediğim yok. Yani böyle bitirebiliriz aslında. Yani daha daha yapabileceğimiz bir şey yok. Ekstralardan da burada iki tane şey var. Bu da çok boş şeyler. Yani şöyle tekrar bir oyun diyeyim. Tekrardan home seçilecek büyük ihtimal. Başka seçilecek bir şey yok. Neyse. Yani bu kadardı. Book üç böyleydi. Bakalım nasıl bu Book üç bir Nisan şakası mıydı değil miydi bilmiyorum. Şu an iki Nisan kaldırılmadığına göre bir Nisan şakası değil diye düşünüyorum. İnşallah devamında gelir. bir Nisan şakası olmaz. Devamı gelir. Ve siz de burada like atıp abone olmayı unutmazsanız çok güzel olur. Piggy'nin hikayesini istiyorsanız yedi like atarsanız güzel olur ve izlenmelerine göre de bakacağım. Mesela son attığım videolar bayağı bir izlendi. Yani normalde benim videolarım kırk elli izleniyor. En son attığım videolar üç yüz falan ulaştı yani. En son attığım Brawl Stars videoları, yani Brawl Stars videolarına ilgi görüyorsunuz. Belki Roblox'a ilgi görürsünüz diye bu videoyu çektim.
Ve tatil olduğu için tatil boyunca her gün video atacağım bu arada. Yani tatil boyunca bir haftalık tatil zaten. Bayram bitmesini bekledim. Bayram bitti. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar beş gün boyunca her gün video atacağım. Normal video değil bu arada. Shorts da atabilirim. Normal de atabilirim. Karışık yani. Neyse çok fazla uzattık. on üç dakikalık bir kayıt oldu. Bugünkü videomuzun da burada sonuna gelin. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.